Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Analizlerimize geçmeden önce gündemi ilgilendiren birkaç haber başlığıyla devam etmek istiyorum. Öncelikle haberimiz kapalı çarşıdan geldi. Kapalı çarşı kapandı, kuyumcularda altın kalmadı. Yani kuyumcular burada gram altın, çeyrek altının ellerinde çok az kaldığını ve darphaneden talep etmekte arkadaşlar. Halkın çok yoğun bir şekilde gram altın ve çeyrek altına talebi çok fazla olduğunu belirtiyor esnaf arkadaşlarımız. Onun dışında Moody's Avrupa'da sigortacılık sektörünün görünümü negatif. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurumu Moody's, Avrupa'da sigortacılık sektörünün görünümünün olumsuz olarak teyit edildiğini belirtti. Diğer haberimiz korona ile alakalı. Dünya genelinde Covid-19 vaka sayısı 859 bini aştı. Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan şehrinde patlak veren Covid-19'un dünya genelinde enfekte ettiği kişi sayısı 859 bini geçti. Yine korona ile devam edelim. ABD'de koronavirüs kaynaklı ölü sayısında Çin'i geçti. Yeni tip koronavirüs kaynaklı ölen kişi sayısı 3400'ü bulan ABD, salgının çıkış noktası olan ve 3300 civarında ölüm açıklanan Çin'in önüne geçti. Diğer haberimiz Dow Jones. Dow Jones tarihinin en kötü çeyreğini yaşadı. ABD'de Dow Jones 2020'nin ilk 3 ayında koronavirüs salgınının etkisiyle 124 yıllık tarihinin en kötü ilk çeyreğine imza attı. Borsa İstanbul'da da BIST 100 endeksi %22 gerileyerek 2008'in ilk çeyreğindeki %21.2'lik düşüşe geride bıraktı. Diğer haberimiz petrolle alakalı. Şimdi petrolde 1 Nisan alarm diye haber geçilmiş. Petrolde beklenen tarih geldi ve çattı. Petrol üretim kısıtları kalkıyor. Kısıtların kaldırılmasıyla petrol fiyatlarında yeni bir deprem mi yaşanacak? ABD, Rusya ve Suudi Arabistan arasında yaşanan petrol diplomasisi ne sonuç verecek? Bu soruları kariyerini Amoco ve Halliburton şirketlerinde Amerika, Asya ve Afrika'da petrol arama ve üretme projelerinde geçiren petrol uzmanı İbrahim Palaz'a yönelttik. Palaz net konuştu. Arabistan verdiği 13 milyon varili üretir. Emirlikler de normal üretimine ilave 1 milyon varil eklerse, Rusya'nın da 11.4 milyon varil üretimine devamını düşünürsek, şu anki talep miktarına göre petrolün hızlı düşmeye devam etmesi ve 10 dolarları test etmesi söz konusu olabilir demişler. Şimdi analizlerimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle dolar analizimizden başlayalım.
Az önce haberlerimizde de söylediğimiz gibi ABD'de koronavirüs salgını sebebiyle ölenlerin sayısı Çin'i geçti dedik. Can kaybı şu an 3431'e kadar ulaştı. Bu verilerin üzerine bir de Trump açıklamada bulundu arkadaşlar. Can kayıplarının 200 binleri bulabileceğini işaret etti. Bu durum karşısında da ABD dolarına olan talep daha fazla arttı. Şimdi bugün özellikle açıklanacak olan ABD tarafından gelecek olan veriler çok önem arz etmekte arkadaşlar. Şu an dolar analizimizde dolar bugün 2018 Ağustos'tan bu yana en yüksek seviyelerini gördü. Güne yükselişle başlayan dolar gün içerisinde 6.66'yı kadar gördü arkadaşlar. Dün de dediğimiz gibi 6.61'in kırılması durumunda alışların daha kuvvetli bir şekilde geleceğini dün söylemiştik. Şimdi bugünkü hedefimiz 6.70 direnci arkadaşlar. Yukarıda 6.61'in üzerinde kalıcılık olması halinde 6.70'e kadar çıkacağını düşünmekteyiz. Eğer hızlı bir şekilde getirecek fakat 6.60 altında kalırsa da, yani 6.60 6.61'in altında da kalırsa tekrar 6.55'leri tekrar görebiliriz diye düşünüyoruz burada. Yani burada elinde dolar olan arkadaşlar kısa vade için söylüyorum 6.70 direncini bekleyebilirsiniz. Elinde dolar olmayan şu an arkadaşlar ne yapmalısınız? 6.60 üzeri, yani şu an 6.65 biraz ortada ama 6.61'i dün söylemiş olduğumuz gibi üzerine çıkıp alanlar olduysa eğer yani şu an dolar almak için 6.70 seviyeyi 65'te şu an ama 6.70 seviyelerini kırmasını bekleyip üzerine kalıcı olması daha isabetli olur arkadaşlar dolar almak isteyenler için. Çünkü banka makas aralıklarıyla zaten 6.70'ten falan verirler büyük ihtimal. O yüzden şu an dolar olmayan arkadaşlar da 6.70'i bekleyebilirler. Şimdi diğer analizimize geçelim. Gram altına geçelim arkadaşlar. Evet. Bunlar kapatalım. Şimdi arkadaşlar gram altın dünkü satış baskısının ardından bugün kayıplarını geri vermiş oldu. Gün içerisinde 341'i gören ve şu an hala 341'de olan gram altın aşağısında 335'i gördü. Gram altının 340'ın üzerinde kalıcılık bırakırsa eğer 350'yi görmesi çok mümkün arkadaşlar. Gram altın için 340'ın üzerinde durması 350'yi gerçekleştirebilir. 350'ye rahat bir şekilde gidebilir.
Eğer 340'ın altında bir kapanış gerçekleşirse de tekrar 335'li rakamları görmemiz mümkün olacaktır. Altında alım fırsatını nasıl yapacağız arkadaşlar? Büyük ihtimal 350'yi gördükten sonra bir geri çekilme olacaktır. Eğer 306'yı, 350'yi görüp de geri çekilme yaşarsa orada altın tekrar alabiliriz. Fakat bu nereye kadar geri çekilme yapacak? Bunu gün içerisindeki gelecek olan haberlere bağlamamız gerekiyor. Yani şu an altının önü açık. 350'yi görecek gibi düşünüyoruz. 340'ın üzerinde kapanış yaparsa. Şimdi biraz da ons analizi yapalım arkadaşlar. Evet, ons analizimizde şunu kapatalım, dünkü yazdığımız. Şimdi arkadaşlar dünkü özet geçmiş olduğumuz haberlerin arasında biliyorsunuz ki Fed'in piyasaları rahatlatmak için ve piyasaların daha verimli çalışması için geçici repo imkanı sağlamıştı. Ons bu sabah dünkü yemiş olduğu satış baskısını daha fazla uzatmadan kayıpları geri almaya başladı arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ons altın 1566 seviyelerine kadar düşmüştü. Bugün tekrar 1578 seviyelerinden 1500 1600 seviyelerine görmüş durumda arkadaşlar. Şu an tam buradaki 1591 seviyesinin üzerinde kalıcı bir kapanış yaparsa 1610'lara kadar gidebileceği ilk etapta tahmin ediyoruz arkadaşlar. Eğer 1591'in altında bir kapanış yaparsa da ilk hedefimiz arkadaşlar 1565-1567'ye kadar gidecek tekrardan. Bu durumda 1591 seviyesi çok önemli. En dipte 1517 seviyemiz var ama şu an önemli olan 1591 seviyemiz. Bu durum geçildiği zaman da dediğim gibi 1610'lar daha sonra da 1638'lere kadar geçebilir arkadaşlar. Şu 1591 seviyesi çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Biraz da son olarak biraz gümüşe bakalım. Evet. Arkadaşlar dünkü söylemiş olduğumuz gibi gümüşte eğer 3'ü geçerse alımlar kuvvetlenebilir demiştik. Şu an piyasa tam 3'te arkadaşlar. Eğer 3'ün üzerinde kapanış yapmasını bekleyin. 3'ün üzerinde kapanış yaparsa alımlarınızı kuvvetli bir şekilde gelecektir. Şu anda zaten almak isteyen istediği yerden alabilir gümüşü. 3'ü geçerse büyük ihtimal ilk 3.05'ler, 3 sonra 3.07'ler görülecektir diye düşünüyorum. Tabii ki stop loss'lu kullanırsanız daha iyi olacaktır. Stop loss'umuz yani dip stop loss'umuz 2.85 civarlarında. 2.85 aşağısına geçtiği zaman stoplayabilirsiniz arkadaşlar. Analizlerimizin burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin.